Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar sizlere bir duyurum var. Arkadaşlar duyurumu e, kendi yüzümü göstererek yapmak istemedim arkadaşlar. Çünkü tabletim ön kamerası yok. Neyse arkadaşlar, e, bu bizim pek önemimiz değil. Hmm, arkadaşlar şimdi ben e, kanalın adını değiştirdim ve bütün videolarımı sildim arkadaşlar. Çünkü e, yani bana birazcık yani saçma geldi kanalın ismi, kanal e, kanal videoları falan. Evet arkadaşlar, çok saçma gelmişti yani. E, ben de arkadaşlar daha düzgün, daha güzel videolar atmak için, yani editli editli videolar atmak için arkadaşlar kanalın ismini değiştirdim arkadaşlar. Adı arkadaşlar Çılgın Gamers oldu. Yani anlamı çılgın oyuncu arkadaşlar. Yani S eki çoğunluk getirmiyor yani burada. E, yani gamer yazsam olmaz çünkü oyunlar olur. Arkadaşlar gamers oldu. E, oyuncu oldu yani arkadaşlar. Bunu sizlere iletmek istedim arkadaşlar. Kısa bir video olacak bu. Ee, ama arkadaşlar ben artık adımı hmm, videodan falan değiştireceğim. Arkadaşlar peki hangi oyunlar gelecek? Yani bunu bana soracaksınız elbette. Ee, arkadaşlar hemen göstereyim. Clash of Clans gelecek arkadaşlar. Clash Royale gelecek. Bir de arkadaşlar e, Minecraft Pocket Edition gelecek arkadaşlar. Değişik değişik oyunlar da tanıtacağım. Ee, arkadaşlar bunu size söylemek istedim. Yani haberinizi alın. Ona göre arkadaşlar yani böyle e, ama arkadaşlar yani çıkmazsınız inşallah diyeyim. Yani abonelikten çıkmazsınız. Çünkü arkadaşlar yani e, istediğiniz bir oyun varsa zaten onu ben e, yüklerim. Sonra çekerim yani. Arkadaşlar değişik değişik oyunlar da gelecek tabii ki de. Bazıları bir bölüm, bazıları iki bölüm alabilir. E, bunu söylemek istedim. Arkadaşlar e, arkadaşlar e, E, ve arkadaşlar artık her videonun başında herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey bir şey oynuyoruz. Mesela Minecraft Pocket Edition oynuyoruz gibisinden şeyler yapacağım arkadaşlar. Eee e, arkadaşlar bunlar şikayetçi olan kanalımdan çıkabilir. Benim için sorun değil. E, ama arkadaşlar çıkmazsanız güzel olur. Çünkü istediğiniz bir videoyu atabilirim. Daha güzel, e, daha editli videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Eee Kameramı yani şeyimin kam hmm, nedir onun adı arkadaşlar? Yani tabletimin kamerası pek iyi değil. Ee, yani onun farkındayım tabii ki de, yani şöyle yani kötü bir şey. Ee, ama arkadaşlar yani buna da razı olayım. Yani bir tane e, yani bir yere koyarım ben bunu, tripod gibisinden bir şey yaparım işte. Sonra arkadaşlar e, oradan böyle elime elimi göstere göstere güzel şeyler yapacağım. Ee, arkadaşlar bugün e, Bilmiyorum video gelir mi? Editli bir tane video atmak istiyorum. Clash of Clans ee, ya da Clash Royale atmak istiyorum. Aynen Clash of, Clash Royale gelecektir. Ee, yani yüzde yüzde yetmiş civarında bir Clash Royale gelecektir arkadaşlar. Bugün iki üç tane video atabilirim, onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bunu bilmenizi istemiştim. Ee, arkadaşlar e, bu şu an arkadaşlar yani e, neden böyle şeyini değiştirin falan diye soranlar olacak arkadaşlar. Yani bana saçma gelmişti bu, zaten videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Bana e, birazcık böyle adım saçma gelmişti. Yani videolarım değişik gelmişti. Arkadaşlar böyle daha güzel e, şeyler yapmak istiyorum. Yani bu bu şu an e, kurduğum kanalda, yani yeni kurduğum kanal değil tabii ki de, e, yani adını değiştirdiğim kanalda, videolarını sildiğim kanalda arkadaşlar daha güzel şeyler yapmak istiyorum. E, neyse arkadaşlar, bu videoyu da beğenirseniz benim için çok iyi olur. Ve arkadaşlar lütfen e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu duyuru neyse saçmalamayayım. Neyse arkadaşlar harbiden e, bu duyuruyu söyleyeyim yani. Saçmaladım harbiden. Yani videoyu. E, yani bunu editsiz yollayacağım arkadaşlar. Çünkü yani hmm, arkadaşlar bunu duymanızı istemiştim. E, neyse arkadaşlar bir videom, bir videomuzun daha sonuna gelelim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.